Merhabalar. Şimdi sizlerle eLogo İ S G'de alt işveren yönetimini inceleyeceğiz. Şirketlerin belirli süreyle dışarıdan hizmet almaları durumunda ilgili işletmenin şirketin altında çalışması için bazı şartları yerine getirmesi gerekmektedir. Bu sebeple hem firmadan hem de bu firmada çalışan personellerden bazı belgeler talep edilmektedir. Bunun takibi de alt işveren yönetimi modülüyle yapılır. Bunun için ilk olarak bu firmayı bir lokasyon gibi ekleyeceğiz. Uygulama menüsünden şirket yönetimi ana modülüne, bu modülden de lokasyonlara tıklayalım. Lokasyon listeleme ekranı karşımızda. Yeni bir lokasyon eklemek için ekranda yer alan ekle butonunu kullanalım. Lokasyon ekleme ekranında lokasyonumun adını giriyorum. Tehlike sınıfını yazıyorum. İkinci bölüme geçerek devam ettiğimizde ekleyeceğim bu lokasyonun bir alt işveren olmasını istediğim için alt işveren mi yanında yer alan bu kutucuğu doldurarak bu lokasyonun alt işveren olduğunu belirtiyorum. Bu kutucuğu doldurmamızla birlikte ekranda yeni bir alanın açıldığını görüyoruz. Bu alana firma adına belgeleri tanımlayacak olan bir firma temsilcisini tanımlıyoruz. Adını yazalım. Soyadını giriyorum. E-postası ve son olarak da kimlik numarası. Firma temsilcisine ait olan bu bilgileri tanımladıktan sonra işveren türünü belirtelim. İşveren türü kalıcı veya geçici alt işveren olabilir. Belirli bir sürenin altında hizmet verenler geçici alt işveren, belirli bir sürenin üzerinde hizmet verenlerse kalıcı alt işverendir. Söz konusu firmanın kalıcı alt işveren olduğunu söyleyelim. Firmamıza ait bu bilgileri doldurduktan sonra kaydet butonuna basmamızla birlikte firmaya bağlı bir personel, otomatik olarak kullanıcı, o kullanıcıya firma ve ilgili modüle erişim yetkisi tanımlanmış olacaktır. Kaydet butonuna basalım. Yeni kaydımız başarıyla eklendi. Kullanıcıya ait gerekli tanımlamaların şu anda yapılmış olması gerekmektedir. Bunu kontrol etmek için uygulama menüsünden yetkilendirme yönetimi ana modülüne, bu modülden de kullanıcılara tıklayalım. Kullanıcı listeleme ekranına baktığımızda az önce firmamız adına tanımladığımız yetkiliye alt işveren kullanıcı tipinde bir kullanıcı oluşturulduğunu görüyoruz. Kullanıcımızı düzenle modda açalım.
Kullanıcımızın hangi şirkette, lokasyonda ve rollerde yetkili olduğunu sekmeler arasında gezinerek görüntüleyebiliyoruz. Böylece eklemesini yaptığımız personel alt işverenin kendi firmasını görüntüleyebilir, kendi kullanıcı adı ve şifresiyle sisteme girip o lokasyon için belge ekleme ve düzenlemelerini yapabilir. İsterseniz firma yetkilimizin kullanıcı adı ve şifresiyle sisteme giriş yapmayı deneyelim. Şu an sistemde olduğum kullanıcıdan çıkış yapıyorum. Kullanıcı adı personele ait olan mail adresidir ve şifresi de T C kimlik numarası. Yetkili olduğumuz şirketi seçiyoruz. Ve evet, firma yetkilimiz adına tanımlamış olduğumuz kullanıcıyla sisteme giriş yaptık ve şu anda sadece alt işveren yönetimi modülünü görüntüleyebiliyoruz. Öyleyse şimdi yeniden kendi kullanıcımızla sisteme giriş yapalım ve eklediğimiz alt işveren test firmasıyla bu firmada çalışacak olan personeller için istediğimiz belgeleri tanımlayalım. Uygulama menüsünden şirket yönetimi ana modülüne, bu modülden de lokasyonlara tıklayalım. Lokasyon listeleme ekranından ilgili lokasyonumuzu düzenle modda açalım. Belgeler sekmesine gelelim. Bu ekrandan lokasyonun ve bu lokasyonda çalışan personellerin sahip olması gereken belgeleri tanımlayalım. Bu belge eklemelerini yapabilmek için iki yol mevcuttur. Bunlardan ilki her bir belgeyi tek tek eklemek, diğeri ise çoklu eklemektir. Her ikisi için de birer örnek verelim. Öncelikle lokasyon için istediğimiz belgelerden bir tanesinin eklemesini yapalım. Bunun için lokasyon belgeler bölümü altında yer alan ekleme butonu artıyı kullanıyorum. Lokasyon belge ekleme ekranı karşımızda. Belge tipini belirtelim. B sınıfı ehliyeti seçelim. Bu belgenin ilgili lokasyon için zorunlu olup olmadığı bilgisini verip, belgenin sisteme yüklenmesinin ardından kontrolünü yapıp onaylayacak olan personelimizin adını yazarak kaydet butonuna basalım. Yeni kaydımız başarıyla eklendi. Şimdi de çoklu ekleme yöntemini kullanarak lokasyondan istediğimiz belgeyi sisteme ekleyelim. Bunun için lokasyon belgeler bölümü altında yer alan çoklu ekle butonunu kullanalım. Açılan ekranda şu an için herhangi bir belgenin gelmediğini görüyoruz. Bunun sebebi şu an ilgili lokasyon tipine tanımlı herhangi bir belgenin tanımlanmamış olmasıdır. Bu sebeple ilk olarak uygulama menüsünden Sistem Yönetimi ana modülüne, bu modülden de belge tiplerine tıklayalım.
Belge tipi listeleme ekranı karşımızda. Bu ekrandan istediğimiz belge tipini düzenle modda açalım. Örneğin B sınıfı iş güvenlik uzmanlığı belgesini düzenle modda açıyorum. Belge tipi düzenleme ekranından bu belgenin hangi işveren türleri, acil durum ekip türleri, çalışan veya görevler için istendiğini belirleyebiliriz. Düşünelim ki bu belge tüm işveren türleri için isteniyorsa tüm işveren türleri yanında yer alan bu kutucuğu doldurmanız yeterli olacaktır. Veya tüm işveren türleri için değil de sadece geçici alt işveren, kalıcı alt işveren veya şirket lokasyonu için isteniyor olsun. Örneğin bu belgenin geçici alt işveren ve kalıcı alt işveren lokasyonlar için istendiğini düşünelim. Kaydet butonuna basmamızla artık bu belge tipi kalıcı ve geçici alt işveren olarak tanımladığımız tüm lokasyonlarda belgelerin çoklu ekleme alanında çıkacaktır. Tıklıyorum. Kaydımız başarıyla güncellendi. Şimdi yeniden lokasyon düzenleme ekranı altında yer alan belgeler sekmesinden bir çoklu ekleme yapmayı deneyelim. Bunun için çoklu ekle butonuna tıklıyorum. İşte bu kez kalıcı ve geçici alt işveren olarak belirttiğimiz lokasyonlardan istediğimiz belge çoklu eklemede tanımlı olarak karşımıza çıkıyor. Sizler diğer belgeler için de aynı işlemleri yaparak bu çoklu ekleme alanına ekleyebilirsiniz. İlgili belgeyi seçiyorum. Zorunlu olup olmadığı bilgisini veriyorum ve onaylayan personeli de bu alana yazdıktan sonra kaydet butonuna basıyorum. Yeni kaydımız yine başarılı bir şekilde eklendi. Burada biz belgeleri ekliyoruz ve içeriği doldurmayı firmaya bırakıyoruz. Söz konusu firmaya ait her personel eklemesinde istenecek belgeleri de lokasyon personel belgeler tanımlamalar bölümü altından ekleyelim. Bunun için de yine aynı şekilde iki yol mevcut. İlk olarak tek bir belge eklemesi yapalım. Ekranda yer alan ekleme butonu artıyı kullanıyorum. Lokasyon personel belge ekleme ekranı karşımızda. Belge tipini seçelim. Zorunlu olduğunu ve onaylayan personel bilgisini ekliyorum. Kaydet butonuna tıklayalım. Yeni kaydımız başarıyla eklendi. Bir de yine çoklu ekleme butonunu kullanarak bir belge eklemesi gerçekleştirelim. Bunun için ekranda yer alan çoklu ekle butonunu kullanıyorum. Tıkladığımızda yine aslında az önceki lokasyon belgelerinde olduğu gibi karşımıza henüz herhangi bir verinin çıkmadığını görüyoruz. Öyleyse şimdi de belge tiplerine giderek bu kez de çalışanlar için belge tanımlamalarını yapalım. Uygulama menüsünden sistem yönetimi ana modülüne, bu modülden de belge tiplerine tıklayalım. Belge tipi listeleme ekranından personelden istenecek olan belgeyi seçerek düzenle modda açalım.
Belge tipi düzenleme ekranından bu kez de işveren türleri çalışan için belirtelim. Bu belgenin tüm işveren türleri çalışanlarından istenmesini istiyorsak, tüm işveren türleri çalışan yanında yer alan bu kutucuğu işaretlememiz yeterli olacaktır. Fakat sadece belirli işveren türlerindeki çalışanlardan istenecekse, buradaki açılan alandan geçici alt işveren, şirket lokasyonu veya kalıcı alt işverenlerden hangisindeki çalışanlardan istenecekse onu seçip belirtmemiz gerekecektir. Kalıcı alt işvereni seçiyorum. Üst bölüme baktığımızda onaylayacak kullanıcı tipi alanını görüyoruz. Bu alandan şirketimizdeki kullanıcı tipini seçerek personel tarafından verilecek olan bu belgenin onaylama işlemini o kullanıcının yapmasını sağlayabiliriz. Örneğin bu belgeyi iş yeri hekiminin onaylamasını istiyorum. Böylece çoklu ekleme alanından ilgili personel için bu belge tipinin seçilmesi halinde onaylayacak kullanıcı iş yerindeki kullanıcı tipi iş yeri hekimi olan personel olacaktır. Kaydet butonuna basalım. Kaydımız başarıyla güncellendi. Belge tipi düzenleme ekranına geri dönerek bu işlemi bir belge tipi için daha yapalım. Belge tiplerinden birini yine düzenle modda açıyorum. Bu kez onaylayacak kullanıcı tipini belirtmeden sadece hangi işveren türlerindeki çalışanlardan bu belgenin isteneceğini belirtiyorum. Kaydet butonuna basıyorum. Kaydımızın güncellenmesinin ardından yeniden lokasyon düzenleme ekranı altında yer alan belgeler sekmesindeki lokasyon personel belgeler tanımlamalar bölümüne çoklu ekleme ile belge eklemelerini gerçekleştirelim. Tıklıyorum. Gördüğünüz gibi az önce düzenlemesini yaptığımız belgeler artık karşımıza geliyor. Hatta onaylayan kısmına baktığımızda ilgili personel belgesini onaylayacak personel olarak şirketteki kullanıcı tipi iş yeri hekimi olan personeli seçtiğimiz için şirkette görev alan iş yeri hekimimizin bilgisi de otomatik olarak onaylayan alanına geldi. Öyleyse bu belgelerden tümünü veya da istediğiniz bir tanesini ekleyebilirsiniz. Ben tümünü seçiyorum. Hepsinin zorunlu olduğunu belirtiyorum. Bu belgenin de yine onaylayan personelini seçtikten sonra kaydet butonuna basıyorum. Yeni kayıtlarımız eklendi. Biz ana iş yeri olarak firma bilgisini, personel bilgisini, firma ve personele ait belgeleri tanımladık. Bu tanımlamaları yapmamızın ardından söz konusu kullanıcıya uygulama linki, kullanıcı adı ve şifresi mail olarak gönderilmiş olacaktır. Ardından da bu kullanıcının firma içine girerek eksik olan bilgileri tamamlaması beklenecektir. O zaman artık sistemdeki bu kullanıcımdan çıkarak alt işveren firması için tanımladığımız kullanıcı bilgileriyle sisteme yeniden giriş yapalım.
Alt işverenimiz adına tanımlanan kullanıcıyla sisteme yeniden giriş yaptık. Bu kullanıcının sadece uygulama menüsündeki alt işveren yönetimi modülünü görüntüleyebileceğini söylemiştik. Şimdi uygulama menüsünden alt işveren yönetimi ana modülüne, bu modülden de firmalara tıklayalım. Firma listeleme ekranı karşımızda. Bu ekrandan yetkili olduğumuz firmayı görüntülüyoruz. Düzenle modda açalım. Firma düzenleme ekranından firma bilgilerindeki eksikleri tamamlayabiliriz. Belgeler sekmesine tıklayarak da bu firmadan istenilen belgeleri görüntüleyebiliriz. Şimdi de uygulama menüsünden alt işveren yönetimi ana modülüne, bu modülden de firma belgelere tıklayalım. Firma belgesi listeleme ekranı karşımızda. Bu ekran aslında az önceki firma düzenleme ekranı altında yer alan belgeler sekmesinin aynısıdır. Burada bizden ana firmanın istediği belgelere ait bilgileri ve dosya eklerini ekleyebiliriz. Belgelerden bir tanesini düzenle modda açıyorum. İstenilen belgeyi aldığımız kurum bilgisini, belge numarasını, alınma tarihini, varsa geçerlilik tarihini de ekleyelim. Bu bilgileri ekledikten sonra da firma olarak bu belgeye sahip olduğumuza dair bir dosya eki ekleyelim. Bunun için dosya eklerine tıklıyorum. Bu alana bir dosya eki eklemek için dosya ekleri bölümü altında yer alan ekleme butonu artıyı kullanalım. Eklenti oluşturma ekranından istersek resim, istersek de P D F formatında belge eklemesi yapabiliriz. Her ikisini de örnekleyelim. Eklentimin adını yazıyorum. Dosya seçi tıklayarak da ilgili resmimi seçiyorum. Kaydet butonuna basalım. Dosya ekimiz başarıyla eklendi. Bir dosya eki daha ekleyelim. Bu da P D F formatında bir belge olsun. Yeniden dosya ekleri altında yer alan ekleme butonu artıya tıklıyorum. Eklenti oluşturma ekranından adını güncelliyorum. Dosya seçe tıklayarak ilgili belgemi seçip kaydet butonuna basıyorum. Yeni kaydımız da başarıyla eklendi. Böylece firma belgesine ait bilgileri ve bu belgelerin dosya eklerini sistemimize ekledik. Kaydet butonuna basalım ve yaptığımız değişikliklerin kaydedilmesini sağlayalım. Kaydımız başarıyla güncellendi. Böylece firmadan istenen belgeleri ve bu belgelere ait dosya eklerini sistemimize ekledik. Diğer firma belgesi için de aynı işlemleri gerçekleştirdikten sonra uygulama menüsünden Alt İşveren Yönetimi ana modülüne, bu modülden de personellere tıklayalım.
Personel listeleme ekranından firmamızda yer alan personellerin listesini görüntülüyoruz. Şu anda sadece firma adına tanımladığımız firma yetkilisini görmekteyiz. Firmaya yeni personel eklemesi yapmak için ekranda yer alan ekle butonunu kullanalım. Personel ekleme ekranı karşımızda. Firmaya eklemek istediğimiz personelin adını yazalım. Soyadını ekliyorum. Kimlik numarası. Devam edersek bu personeli hangi firma için eklediğimiz bilgisini girelim. Aynı şekilde S G K firma bilgisini de ekledikten sonra kaydet butonuna basmamızla birlikte artık firmamıza yeni bir personel eklemesini yapmış olacağız. Yeni personel kaydımız başarıyla eklendi. Sizler bu ekran üzerinde istediğiniz gibi değişiklikler ve düzenlemeler yapabilirsiniz. Personel düzenleme ekranı altında yer alan belgeler sekmesine tıklayalım. Personel eklemesini yaptığımız firmada çalışan tüm personellerden istenen belgelerinde ilgili personelimiz adına da sistemde otomatik olarak tanımlandığını görüntülüyoruz. O zaman şimdi de uygulama menüsünden yine alt işveren yönetimi ana modülüne, bu modülden de personel belgelere tıklayalım. Personel belgesi listeleme ekranı karşımızda. Bu ekranda firmamızda çalışan personellerimizden istenen belgeler listelenmektedir. Öyleyse personellerimize ait belgelerin bilgilerini ve dosya eklerini tek tek her bir belge için eklemeliyiz. Bir tanesini düzenle modda açıyorum. Belgeyi aldığımız kurum bilgisini ekliyorum. Belge numarası, alınma tarihi, geçerlilik tarihi varsa bu alanı doldurarak geçerlilik tarihini de ekliyorum. Kaydet butonuna basalım ve ana şirketin ilgili firmada çalışan personelden istediği belgelere ait bilgilerin kaydedilmesini sağlayalım. Personel belgesine ait bilgiler başarıyla eklendi. Alt kısımda dosya ekleri alanını görüntülüyoruz. Dosya eklerine tıklayarak da ilgili belgeye ait resim veya P D F formatında bir belge eklemesini yapalım. Bunun için dosya ekleri bölümü altında yer alan ekleme butonu artıyı kullanıyorum. Eklenti oluşturma ekranından adını giriyorum ve belgemi eklemek için dosya seç butonuna tıklıyorum. Belgemi seçip kaydet butonuna basmamla birlikte artık ilgili personel belgesine ait dosya ekini eklemiş oluyorum. Bir tane de resim eklemesi yapalım. Bunun için yeniden dosya ekleri bölümü altında yer alan ekleme butonu artıya tıklayalım.
Adını yazalım. Dosya seçi tıklayarak bu kez de ilgili resmi seçip kaydedelim. Yeni kaydımız başarıyla eklendi. Böylece ilgili personel belgesine ait bilgileri ve dosya eklerini eklemiş olduk. Eklediğimiz belgelerin ön izlemesini görmek içinse üzerlerine çift tıklamamız yeterli olacaktır. Eklediğimiz dosya eki karşımızda. Aynı şekilde diğerine de bakalım. Ön izlemelerini de inceledik. Sizler diğer personel belgelerini de aynen bu şekilde doldurabilirsiniz. Personel belgesi listeleme ekranına yeniden baktığımızda ben de ilgili belgelere ait olan bilgileri ve tüm dosya eklerinin eklemesini gerçekleştirdim. Yani artık ana şirketin firmamızdan ve firmamızdaki çalışan personellerden istediği belgelere ait düzenlemeleri tamamladık. O zaman şimdi yeniden alt işverenimiz adına tanımlanan bu kullanıcıdan çıkış yapalım ve ana şirketimizdeki kullanıcımız ile sisteme yeniden giriş yapıp bu belgeleri onaylayıp onaylamadığımız bilgisini verelim. Çıkış yapıyorum. Ve yeniden ana şirketimdeki ilgili kullanıcımla sisteme giriş yapıyorum. Ana firmadaki kullanıcımız ile sisteme yeniden giriş yaptık. Şimdi alt işveren firmanın ve bu firmada çalışan personellerin onlardan istediğimiz belgeleri ekleyip eklemediklerini kontrol edip ilgili belgeleri onaylamaya geçelim. Burada dikkat etmemiz gereken nokta, ana şirket olarak alt işveren firmadan istediğimiz belgeleri eklerken bu belgenin eklenmesinin ardından bir personelimizi ilgili belgeyi onaylaması için atamıştık. İşte bu belgeler hangi personele atandıysa belgeyi onaylama alanı sadece ilgili personelin sistemine düşecektir. Yani biz eğer belgelerden birini Zuhal'in, birini ise Ahmet'in onaylayacağını belirttiysek iki belgede tüm kullanıcılarda gözükmez. Ahmet'in onaylayacağı Ahmet'in ekranında, Zuhal'in onaylayacağı belge Zuhal'in ekranında gözükür. Ana firma olarak tüm belgelerin onaylama işlemini Zuhal Yıldız'a atamıştık. Ve ben de şu an sistemde Zuhal Yıldız olarak yer alıyorum. Öyleyse onaylamam gereken tüm belgeler ekranıma yansıyacaktır. Bunun için uygulama menüsünden Alt İşveren Yönetimi ana modülüne, bu modülden de onaylanacak firma belgelerine tıklayalım. Onaylanacak firma belgeleri listeleme ekranından adıma atanmış olan tüm belgeleri ve bu belgelere verdiğim yanıtları görüntülüyorum. Şu anda yanıtlanmamış iki adet firma belgesi var. Öyleyse bu belgeleri düzenle modu açarak inceleyelim. Tıklıyorum.
Firma belgesi onaylama ekranında istediğimiz belge bilgisini ve bu isteğe karşılık firmanın belgeye ait girdiği bilgileri ve dosya eklerini görüntüleyip inceleme şansına sahibiz. Firmanın yüklemiş olduğu belgeleri incelemek için üzerlerine çift tıklayalım. Bu sayede belgeyi indirmeden de görüntüleyebiliyoruz. Diğer belge için de aynı şekilde çift tıklayarak görüntüyü kolaylıkla açabiliyoruz. Belgelerin üzerlerine tıklayarak da ilgili belgeleri bilgisayarımıza indirebiliriz. Gördüğünüz gibi yine aynı şekilde belge karşımızda. Bu belgeleri ve belgeye ait bilgileri inceledikten sonra artık onaylama alanından belgeyi onaylayıp onaylamadığımız bilgisini eklemeliyiz. Ben bu belgeyi onaylıyorum. Bunun için evet yanında yer alan bu kutucuğu doldurdum ve şimdi de kaydet butonuna basıyorum. Kaydımız güncellendi. Böylece firmadan şirketimiz adına istenen belgeyi onayladığımızı sistemde görüntülüyoruz. Şimdi yeniden onaylanacak firma belgeleri listeleme ekranına geri dönelim ve diğer onay bekleyen belgenin onaylama işlemini de gerçekleştirelim. Bunun için ilgili belgeyi düzenle modda açıyorum. İnceleme işlemlerini yaptıktan sonra onaylama kısmına geldiğimde bu kez yanlışlıkla hayır alanını dolduralım. Kaydet butonuna basıyorum. Kayıt işleminin yapılmasının ardından artık sistemde hiçbir değişiklik yapmaya hakkımızın kalmadığını fark ediyoruz. Peki böyle bir durumda ne olacak? Bunun için uygulama menüsünden şirket yönetimi ana modülüne, bu modülden de lokasyonlara tıklayalım. Test lokasyonunu düzenle modda açalım. Belgeler sekmesine gelelim. Az önce onaylamasına hayır dediğimiz belge B sınıfı ehliyetti. İlgili belgeyi düzenle modda açalım. Lokasyon belge düzenleme ekranına baktığımızda şu an bu belge için onay verilmediğini görüyoruz. Bunu değiştirebilmek için onaylama durumunu sıfırla yanında yer alan bu kutucuğu doldurup kaydet butonuna basmalıyız. Kaydımız başarıyla güncellendi ve yeniden sistemde de baktığımızda artık bu belgenin onaylandı mı alanının cevaplanmamış olarak sistemde yer aldığını görüntülüyoruz. O zaman onaylanacak firma belgeleri ekranına geri döndüğümüzde bu ekranda da yine ilgili belgenin onaylanma durumunun cevaplanmamış olarak yer aldığını görebiliriz. Şimdi yeniden ilgili belgeyi düzenle modda açalım. Bu kez onaylandı mı sorusuna evet cevabını verip kaydedelim. Kaydımız başarıyla güncellendi. Lokasyona ait belgelerin onaylama işlemini tamamladıktan sonra şimdi de firmada çalışan personellerden istediğimiz belgeleri inceleyip onaylanma durumlarını belirtelim. Bunun için uygulama menüsünden Alt İşveren Yönetimi ana modülüne, bu modülden de onaylanacak personel belgelerine tıklayalım.
Onaylanacak personel belgeleri listeleme ekranı karşımızda. Bu ekrandan onaylanma durumu benim sistemde yer alan kullanıcıma atanmış ne kadar personel belgesi varsa hepsini görüntüleyebiliyoruz. Bu belgelerden altı tanesinin ise henüz cevaplanmadığını fark ediyoruz. Öyleyse cevaplanmamış olan bu belgelerden bir tanesini düzenle modda açalım. Personele ait belgeleri ve dosya eklerini inceledikten sonra belgeye onay vermek için onaylandı mı yanında yer alan evet kutucuğunu işaretleyelim. Fakat yanlış bir işaretleme yapmanız durumunda az önceki lokasyona ait belgelerde yaptığımız gibi bu kez de ilgili personelin düzenleme ekranındaki belgeler sekmesinden söz konusu belgenin onay durumunu sıfırlayabilirsiniz. Kaydet butonuna tıklayalım ve artık bu belgenin onaylandığı bilgisini de sistemde görüntüleyebiliyoruz. Onaylanma durumu cevaplanmamış olan diğer belgeler için de aynı işlemleri uygulayarak belgelerin onaylanma durumlarını güncelleyebilirsiniz. Son olarak da onaylayacak personel olarak atadığımız bir kişinin bu onaylama işlemini yapamayacak durumda olması halinde ne yapılacağını inceleyelim. Böyle bir durum olduğunda onaylayacak personel yetkilerini atama imkanına sahibiz. Örneğin onaylanacak personel belgeleri listeleme ekranına geri dönelim. Şu anda sistemde yer aldığım Zuhal Yıldız adına tanımlanmış ama onaylanmamış beş adet daha belgenin olduğunu görüyoruz. Şimdi uygulama menüsünden personel yönetimi ana modülüne, bu modülden de personellere tıklayalım. Listeleme ekranından Zuhal Yıldız'ı bulalım ve düzenle modda açalım. Detay sekmesinde en alta indiğimizde belge onay yetkilerini ata butonunu göreceğiz. Bu butona tıklayalım. Açılan ekrandan kullanıcıma ait onay yetkilerinin hangi personele atanmasını istiyorsak onu seçip kaydet butonuna basalım. Bununla birlikte artık Zuhal Yıldız adına tanımlanmış ama onay durumu belirlenmemiş ne kadar belge varsa hepsi seçtiğimiz Ahmet Yaman'a atanmış olacaktır. Onaylanacak personel belgeleri listeleme ekranına geri döndüğümüzde az önce bu ekranda benden onay bekleyen beş tane belge olmasına rağmen şu anda onaylanma durumu cevaplanmamış olan hiçbir belge yer almamaktadır. Çünkü cevaplanmamış olan tüm belgelerin onay yetkisi artık seçtiğimiz Ahmet Yaman'a atandı. Böylece eLogo İ S G'de alt işveren yönetimini inceledik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.